Biga Balıklıçeşme'den herkese iyi akşamlar. Balıkçeşme'mizin, yani daha doğrusu Balıklıçeşme Spor'umuzun sezon içi sezonunda yaptıklarını konuşmak için bir aradayız. Tüm takipçilerimize, Biga'dan Haber'e, takipçilerine ve tüm Bigalı spor severlere iyi akşamlar diliyoruz. Burada Balıklıçeşme Spor Kulübümüzün sevgili başkanımız İsmail Kutlu ve değerli yöneticilerimizle bir aradayız. Başkanım, öncelikle bizi kırmadığınız için canlı yayında Balıklıçeşme Spor Kulübümüzü konuşmak için bu imkanı bize sağladığınız için çok teşekkürler ediyoruz. Başkanım, şimdi hemen başlayalım. Balıklıçeşme Spor'umuzun iki sezondur önlenemez bir yükselişi var. Bu yükselişte geçen sene birinci amatörde birinci amatöre çıktık. Birinci amatörde de şimdi tekrar bir şampiyonluk mücadelesi veriyoruz. Hedefimiz süper amatör. Bunun için gerekli yöneticilerimizle beraber ne varsa fedakarca çalışmalar içindesiniz.
Evet.
Neler diyeceksiniz?
Öncelikle abi şirin ve güzel köyümüze hoş geldin diyorum. Biz de şahsım ve yönetim kurulum olarak ve Balıkçeşme olarak seni burada ağırlamaktan dolayı çok mutluyuz. Geçenlerde doğum gününde nice mutlu yıllara deriz.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Evet, bizi de ekran başında sosyal medyadan izleyen herkese şahsım, yönetim kurulum ve camiamız adına şükranlarımı sunuyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Evet, çok önemli bir maç arifesindeyiz. Pazar günü saat 1'de 18 Eylül stadında Barbaros Spor'la bir maç yapacağız.
18 Eylül stadında.
Evet, 18 Eylül stadına aldık.
Saat 13'te.
Evet, onu bir daha hatırlatalım. Çünkü herkes Biga İlyas Bayram Stadyumuna alıştı. Şimdi takvim çok sıkıştı. Tabii ki amiral takım Biga Spor. Biga Spor daha önceden ilk yarıda hafta içi bazı maçlar oynadığında Biga Spor'umuz deplasmana çıktığı zaman biz içeride, değil mi İbrahim Yöneticim?
Aynen.
Pazar günleri oynuyorduk. Tabii ki bizim çalışan emekçi kardeşlerimiz var, oyuncularımız var. Onların maça gelmesi zor olacak. Bir iki haftadır onlar iş yerlerinden izinler aldı. Tabii ki onlar da iş yerine bir hafta, iki hafta, üç hafta sağ olsun iş yeri sahipleri izin verdi ama daha sıkıntı olmasın diye biz de böyle bir hamle yaptık. Pazar günü oynamak için 18 Eylül stadına dilekçe verdik. Sağ olsun federasyonumuz, ilçe spor müdürlüğümüz kabul ettiler. Orada bundan sonraki kalan yanlış hatırlamıyorsam 3 saha, 3 maçımız var iç sahada. Onları orada oynayacağız. Şimdi Emin abicim, burada ilk önce programa başlarken burada olmayan tabii ki birçok daha yönetici arkadaşımız var. Ben onlara çok teşekkür etmek istiyorum. Hakikaten bu işler çok fedakarlık isteyen, gayret isteyen işler. Arkadaşlarımız sağ olsunlar karakter koyuyorlar, fedakarlık yapıyorlar ve Balıklıçeşme Spor için çalışmalarda bulunuyoruz hep beraber. Balıklıçeşme Spor köyümüzün birliğini, beraberliğini ve inancını yansıtan bir değer abi. Balıklıçeşme Spor köyümüzün en büyük sivil toplum kuruluşu ve köyümüzün en büyük reklam yüzü abi şu. Şimdi geçen seneden beri yaşadığımız ivme, yani şu an bütün Çanakkale'yi de açtık. Allah'a şükürler olsun. Aldığımız sonuçlarla, gittiğimiz her yerde efendiliğimizle Balıklıçeşme'yi en güzel şekilde temsil ederekten bugün çok iyi noktalara geldik abi. Şimdi önümde istatistikler var. Geçen sene takımımız 2. amatör ligde 12 maç oynamış abi, 10 galibiyet. Evet. Bu sene yine puan durumu Süleyman yöneticimize rica ettim, çıkardı. 12 maç oynamışız, 8 galibiyetimiz var. Doğru mu arkadaşlar?
Doğru başkanım.
Evet.
Aynen.
Ve bundan öte Balıklıçeşme Spor keyif veren bir futbol oynuyor.
Hemen araya gireyim başkanım.
Evet, evet.
Şimdi şampiyonluk yarışında mücadele ettiğimiz diğer rakiplerimizden de ilk yarıda İdaspor'la berabere aldık, puan aldık ve Barbaros Spor'da İdaspor'la yendik.
Evet. Beraberliği aldık. Evet, evet. Barbaros Spor'u da deplasmanda yendik.
Evet.
Evet, yendik, yendik.
Bu arada ayrıca yönetim gene bir konuda büyük fedakarlıklarda bulunarak kadroya takviyeler yaptı.
Evet.
Takım güçlendi ve şu anda şampiyonluğun en güçlü adaylarından birisi tabii ki Balıklıçeşme Spor'umuz.
Evet, evet, evet tabii. Devre arası Adaspor'umuzdan Gökhan kardeşimizi aldık. Gümüşçay'dan Eyüp kardeşimizi aldık.
Çanakkale Spor'dan İsmail Salcan.
Evet, Çanakkale Spor'dan İsmail Salcan kardeşimizi aldık. Kendi köyümüzden bazı değerleri tekrardan Burak kardeşimizi geri döndürdük. Onu kazanıyoruz. Ve kendi evladımız İbrahim yöneticimizin oğlu Yiğit geldi. Ama ondan sonra okul dolayısıyla tekrardan Kıbrıs'a dönmek zorunda kaldı. O da aslında bizim için büyük bir transfer olacaktı. O da iyi bir oyuncumuz. Ya şampiyonluğu istiyoruz Emin abi.
Evet, burada
Şampiyonluğu istiyoruz. Yani Allah nasip ederse tevekküle de inanıyoruz ama biz yönetim olarak gerekli tedbirleri alacağız. Ondan sonra Mevlam'a havale edeceğiz.
Bu arada unutmadan araya gireyim.
Evet.
Bir de Kaan var bizim için önemli.
Çok özür dilerim. Evet, evet. Gümüşçay'dan bir de Kaan Ergene var geçen sene.
Geçen yıl yine bizdeydi.
Evet, bizdeydi.
Çok iyi işler yapmıştı.
Evet arkadaşlar, böyle şeylerde lütfen tabii ki uyarın beni.
İkinci yarı geldi. Yine çok iyi işler yapmaya devam ediyor.
Evet, evet. Kaan da bizim için önemli bir değer. Onu da atlamış olmayalım. Şampiyonluğu istiyoruz Emin abi inşallah. İnşallah da şampiyon olacağız. Tabii ki şu var. Pazar günü de bütün Balıklıçeşmeli spor severleri artı bir de küçümsenmeyecek kadar da Biga'da bizleri destekleyen maçlarımıza gelen Bigalı spor severler var.
şimdi Balıklıçeşme Spor tabii ki Balıklıçeşme sadece Balıklıçeşme köyünün takımı olmakla kalmadı bu arada.
Evet. Evet. Kalmadı.
Biga'da da büyük bir sempati, büyük bir beğeniyle takip ediliyor ve Biga'da da Balıklıçeşme Spor'umuzun çok taraftarı var.
Evet, evet, evet. Kesinlikle, kesinlikle. Evet. Var. Onların hepsini pazar günü maçımıza davet ediyoruz. İnşallah biz güzel bir galibiyet alacağız. Oradan hep beraber Biga Spor'umuzun maçına geçeceğiz. İnşallah Biga Spor'umuzun da çok önemli bir maçı var. İnşallah o da galibiyet alacak. Günü iki galibiyetle kazanan Biga takımları olacak inşallah.
Evet, inşallah diyoruz.
İnşallah. Şimdi tribünler olarak da çok güzel şeyler yapıyoruz. Sen de geliyorsun Semih kardeşimle bizim iç saha maçlarımızı anlatıyorsun.
Evet.
Sana tekrardan teşekkür ederiz. Her geçen günde Anlatımınızı güzelleştiriyorsunuz. Yani böyle giderse Ercan Taner'e pabuç çıkaracaksınız yani.
Rakip olacak.
O evet, o bir duayen tabii ki bu konuda. Sizin de buradaki yemekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Tribünlerimizde kadın seyircilerimiz artıyor.
Evet, dikkati çekiyor tabii ki.
Evet. Aileler artıyor. Bu bizi çok sevindiriyor. Son derece mutlu oluyoruz.
Evet.
Ve sen de geldiğinde görüyorsun, abartmıyorum, hınca hınç tribünlerimiz doluyor.
Başkanım, geçen sezondan sizde görmüştük.
Evet.
Şimdi buraya gelen rakip takımlara gittiniz, tribünlere uyarılarda bulundunuz. Hepsi bizim kardeşimiz, hepsi yani dostane ve küfürsüz bir tribün istiyorsunuz.
Tabii ki. Tabii ki. Evet, evet. Onun için elimizden geleni şahsım ve yönetim kurulu olarak çalışmalarımızı yapıyoruz. Genç bir taraftar grubumuz var tabii ki.
Evet.
Onlarla sürekli istişarelerde bulunuyoruz. Onları da çok seviyoruz ve gerçekten biz büyüklerinin sözlerini dinliyorlar. Her geçen gün tribün anlamında da üstüne koyarak devam ediyoruz Emin abi. Ve inşallah pazar günü kendi saha avantajımızı ve taraftarımızı da işin içine alaraktan inşallah galibiyet alacağız. Ama tabii ki bu 3 skorlu bir oyun.
Tabii her sonuca açık futbol.
Tabii ki futbol her sonuca açık. Çok iyi oynadığımız, kaybettiğimiz maçlar da oldu. Ama talihsiz maçlar oldu.
Talihsiz maçlar diyelim biraz da.
Ama ben şöyle bir şey abi, her zaman bunu her yerde söylüyorum. Çok karakterli bir oyuncu grubumuz var. <laughs> Eğer ben inanıyorum, takımıma da çok güveniyorum. Eğer gününde olurlarsa biz maçı kazanırız abi. Çünkü benim takımımın hani yenemeyeceği şu an ligde takım yok. Yeter ki onlar o gün motive olsunlar. Sahada birbirleriyle yardımlaşsınlar. Gerisi artık Mevlam'a kalıyor. İnşallah nasip eder, şampiyon oluruz. Ama olmuyorsa da dünyanın sonu değil. Daha devam ediyor ligimiz. Playoff'larımız var. Ama biz Allah'ın izniyle sezon sonu geçen sene işte ikinci amatörde kazandığımız kupa. Ercan'ım gösterebilirsen kupamızı da inşallah buraya bir kupa daha getireceğiz.